Merhaba arkadaşlar, sevgili gençler. Bugün umudu büyütmek için, çünkü senelerdir bu ülkede yaşayan bizler demokratik bir Türkiye'nin gerçekleşmesi için elimizden geleni yaptık. Saldırılarla birlikte halkımız uzun dönemden sonra birleşerek, genç arkadaşlarımızın da öne geçerek Türkiye'de yaşanılabilir ülkeyi kurmak için harekete geçtiler. Maltepe'den, Saraçhane'den bizim de umudumuzu büyüttüler. O anlamda onları saygıyla selamlıyoruz. Başarılar diliyoruz. Kazanacağız, kazanacağız diyoruz.
Die Internationale Solidarität!
Sevgili arkadaşlar, bizler yaşam merkezimiz Almanya olan ve senelerdir aynı zamanda bu ülkede eşitlik mücadelesi sürdürenler, ülkemizde yaşanan her türlü baskıya, her türlü saldırıya, her türlü hukuksuzluğa karşı demokratik bir Türkiye istedik sürekli. Nedeni de şu, bu ülkede aynı zamanda insanca yaşayabilelim. Bu ülkede aynı zamanda birazcık da olsa kendi dertlerimizle ilgilenebilelim. Çünkü bu ülkede aynı zamanda ırkçılığa tabi tutulanlar, aynı zamanda ucuz iş gücü olarak değişik iş alanlarında çalışanlar bizleriz. Ama ne yazık ki ülkemizde halkları sürekli ezen, Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenler bizim de yakamızdan düşmediler. Bizleri de burada kendi aramızda kutuplaştırmaya, kendi iş yerlerimizde, kendi değişik alanlarda bizleri de bölmeye çalıştılar. O anlamıyla buradan hepimiz elbet ki Türkiye'deki demokrasi güçlerinin başarmasını istiyoruz. Ama bizler şunu iyi bilmemiz lazım. Mesele Sadece Türkiye olsa, gerçekten kötülükler sadece Türkiye toprakları üzerinde olsa, mesele sadece tek adam meselesi Türkiye'de olsa, inanın Türkiye halkları o kötülüğü şimdiye kadar 10 defa tükrüğüyle boğabilirdi. Onun için meseleye birazcık daha geniş bakmamız gerekiyor. Ne yazık ki içinden geçtiğimiz dönemde kötülükler sadece Türkiye ile sınırlı değil. Dünyanın her tarafında işçiler, emekçiler, halklar şu veya bu şekilde sorunlarla boğuşuyor. Onun için sadece Türkiye'deki kötülüğü yenmek, aynı zamanda içinde bulunduğumuz ülkelerdeki kötülüğe karşı mücadele etmek de mümkün olabilir. Buralarda aynı zamanda yerli emekçilerle, Alman halkıyla birleşmemiz, onlarla gücümüzü bir araya getirmemiz. Çünkü Türkiye'deki kötülüğün arkasında aynı zamanda Brüksel var, aynı zamanda Berlin var, aynı zamanda Amerika var, aynı zamanda Moskova var. O anlamıyla bizler ancak ve ancak içinde bulunduğumuz ülkenin işçi ve emekçileriyle birleşebilirsek, ancak ve ancak Türkiye halklarına daha ileri düzeyde destek, dayanışma ve ülkemizin aynı zamanda bu ülkelerde mülteci anlaşması gibi kendi pisliklerini Türkiye'ye dayatmaya çalıştıkları politikalara karşı çıkabilir, Türkiye halklarıyla dayanışabiliriz. Sevgili arkadaşlar, şunu unutmamamız lazım. Elbette ki bugün umudumuz büyük. Ama Sayın Ekrem İmamoğlu'nun söylediği gibi demokrasi mücadelesi meşakkatli, zor bir yol ve bizler de şu alanda bir araya gelen arkadaşlar olarak uzun dönemden sonra ilk defa bir araya geliyoruz. Hepimiz aynı zamanda umudumuzu büyütmek istiyoruz. Bizler de kendi içerimize sokulmaya çalışılan, senelerdir sokulmaya çalışılan ön yargıları yıkmak zorundayız. Birleşmek zorundayız. Ve sadece bizler değil, ne yazık ki AKP hükümetinden bu ülkede yaşadığımız kardeşlerimiz, ondan etkilenen işçiler, emekçiler ciddi bir şekilde etkilendi. Nedenleri farklı. 60 senedir bu ülkede devam eden ırkçı ayrımcı politikalar Onları aynı zamanda Tayyip hükümetini bir umut olarak görmesine neden oldu. Onun için onları da bir kenara bırakmayalım. Onlara da elimizi uzatalım. Sabırla, inançla, gerçeği, sevgiyi, dostluğu, emeğin kardeşliğini onlara da taşımaya çalışalım. Tayyip'in sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda bu ülkede böl yönet politikalarına karşı çıkalım. Bunu başarabilirsek, yani üniversiteler, Bochum Üniversitesi Orta Doğu'nun kardeşi olabilirse, Köln Üniversitesi İstanbul Teknik'in kardeşi olabilirse, bu duyguları eğer biz her tarafa yayabilirsek, kesinlikle demokratik bir Türkiye, değişik uluslardan, inançlardan, emekçilerin birlikte yaşayabileceği aydınlık bir Türkiye'yi başarabiliriz. Hep beraber başarabiliriz. Bu anlamıyla yaşasın Türkiye'deki halkların demokrasi ve özgürlük mücadelesi. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın uluslararası dayanışma. Hepinizi başka alanlarda buluşmak üzere saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum.